Büyük dil modelleri devasa veri setleriyle eğitilir. Bu modellere pre-trained yani önceden eğitilmiş modeller denir. Pre-trained modeller çoğunlukla genel metinler üretir. Dil modellerinden belirli bir alanla ilgili daha doğru ve daha ayrıntılı cevaplar almak istediğinizde ön eğitimli modellere fine-tune yani ince ayar yapabilirsiniz. Bu bölümde büyük dil modellerini nasıl fine-tune edebileceğimizi göreceğiz. Hadi öncelikle fine-tune nedir ile başlayalım. Fine-tuning, büyük dil modellerini belirli bir alandaki daha küçük veriler üzerinde eğitmektir. Modeli fine-tune ettiğimizde modelin parametrelerini güncelleriz. Yapılan araştırmalarda fine-tune edilen modellerin GPT-3'ten daha iyi performans gösterdiği ortaya çıktı. Hadi gelin fine-tune sürecinin aşamalarına kısaca bakalım. Öncelikle herkese açık verilerden base model eğitilir. Bu model pre-trained yani ön eğitimli modeldir. Ön eğitimli modelleri geliştirmek çok fazla bilgisayar gücü gerektirdiğinden genellikle bu işi büyük şirketler yapar. Düşünün, sadece 10.000 parametreli bir modeli eğitmek için 150.000 dolar gereklidir. Bu maliyetten dolayı büyük dil modellerini Meta, Google, OpenAI gibi büyük teknoloji şirketleri genelde eğitir. Küçük şirketler ya da bireysel proje yapmak isteyenler bu ön eğitimli modelleri alır ve kendi verilerini kullanarak tekrardan eğitir. İşte bu tekrardan eğitilen model fine-tune edilmiş modeldir. Artık kullanıcı bu modele promptlar girerek metin üretebilir. Son zamanlarda geliştirilen LoRA gibi tekniklerle artık bir modeli fine-tune etmek daha kolay. Bu tekniklerle modelin bütün parametreleri eğitilmez. Parametrelerin büyük çoğunluğu dondurulur, küçük bir kısmı eğitilir. Bu zamandan ve paradan tasarruf etmemizi sağlar. Bu teknikleri Hugging Face içindeki PEFT kütüphanesi ile kolayca yapabiliriz. Gelecek derslerde LoRA tekniği ile nasıl fine-tune edilir göreceğiz. Büyük dil modellerini kullanmanın bir diğer yöntemi RAG yaklaşımıdır. Retrieval Augmented Generation'ın kısaltması olan RAG, harici bir bilgi kaynağındaki verilerden yararlanarak cevapların kalitesini arttırmak için kullanılan bir tekniktir. Yani büyük bir dil modelini bilgilerinizin bulunduğu veri tabanına bağlarsanız daha sonra model bu veri tabanındaki bilgileri de dikkate alarak cevaplar üretir. Bir modeli fine-tune etmek RAG yönteminden daha az veri gerektirir ama daha fazla zaman ve hesaplama gücü lazımdır. Hadi söz buraya gelmişken RAG üzerinde biraz daha konuşalım.
Genel amaçlı büyük dil modelleri ile duygu analizi, NER analizi, metin sınıflandırma gibi NLP projeleri yapabilirsiniz. Bu projeleri yapmak için geçen derslerde gösterdiğim gibi sadece büyük dil modellerinin üst katmanlarını ayarlamanız yeterlidir. Bunun için modelin ek bilgilere ihtiyacı yoktur. Ama genel amaçlı modellerden daha ayrıntılı bilgiler almak istediğinizde model halüsinasyon görebilir ve uydurma bilgiler verebilir. İşte bu sorunu çözmek için RAG yöntemi geliştirildi. RAG yaklaşımı modelin bir veri tabanına erişmesini sağlayarak cevapların kalitesini arttırır. Modelin eriştiği bu veri tabanı özel ve güvenilir verilerden oluşur. Model veri tabanındaki bilgilerle kendi bilgilerini birleştirir ve daha mantıklı cevaplar üretir. Böylece modelin halüsinasyon görmesi engellenir ve doğru çıktılar vermesi sağlanır. RAG ayrıca yeni cevaplar oluşturmak için modele aktardığı verilerin kaynağını bildiğiniz için şeffaflık da sağlar. Bu noktada hocam hangi yaklaşımı kullanmalıyım diye sorabilirsiniz. Kendi özel verileriniz var diyelim. Bu verileri kullanarak uygulamalar yapmak istiyorsanız RAG tekniğini kullanabilirsiniz. Diğer taraftan etiketli küçük verileriniz var ve belirli bir görevde yüksek performanslı uygulamalar yapmak istiyorsanız fine-tuning tekniğini kullanabilirsiniz. Bakın, RAG ve fine-tuning birbirinden tamamen ayrı yaklaşımlar değil. Projenize göre bu yaklaşımlardan birini, hatta bazen ikisini birden kullanabilirsiniz. Fine-tuning tekniği daha az veri kullanır. Ama bu teknikle yapılan projeler daha çok zaman ve hesaplama gücü gerektirir. Bu bölümde fine-tuning ile büyük bir dil modeli nasıl eğitilir adım adım ele alacağız. Bunun için Mistral modeli kullanacağız. Geçen dersimizde Mistral modeli ayrıntılı olarak anlatmıştım. Bu model Llama 2 7B'den daha iyi bir model. Hatta çoğu testte Llama 2 13B'den daha iyi performans gösteriyor. Öncelikle Mistral modelin tokenizer'ını yükleyeceğiz. Daha sonra Mistral'ın base modelini yükleyeceğiz. Büyük dil modeli ile çalıştığımız için quantization ile modelin boyutunu azaltacağız. Bu nasıl olacak derseniz, örneğin 32 bitlik ondalıklı sayılardan oluşan model ağırlıklarını 4 bite çevireceğiz. Ardından veri setimizi yükleyeceğiz. Ben Databricks DALL-E 15K veri setini kullanacağım. Bu örnek bir veri seti. Bu veri seti yerine siz farklı bir veri seti de kullanabilirsiniz. Daha sonra PEFT tekniği ile modeli eğiteceğiz. Bu teknik model eğitirken parametrelerin büyük bir kısmını dondurur ve bunların üstüne adaptörler denen eğitilebilir küçük parametreler ekler. Peki bunu neden yapıyoruz derseniz, bunu küçük hesaplama gücüyle modeli eğitmek için yapıyoruz. Normalde büyük dil modellerini fine-tune etmek günler, hatta haftalar alabilir.
Bu tekniği kullanarak Colab ya da Kaggle Notebook'la modelimizi fine-tune edebiliriz. Modelimizi bu son tekniklerle eğitime hazır hale getireceğiz. Sonra model argümanlarını ayarlayacağız ve modeli eğiteceğiz. Eğittiğimiz modeli Hub'a göndereceğiz. En son tahminler yapmak için Hub'dan eğitilen ağırlıkları indireceğiz. Daha sonra base modelin ağırlıklarıyla bu eğittiğimiz ağırlıkları birleştireceğiz. Bu bizim kendi verimize göre fine-tune ettiğimiz model olacak. Daha sonra bu modeli kullanarak metinler üreteceğiz. Hugging Face ekosistemi ile bu aşamaları adım adım yapacağız. Harika bir proje bizi bekliyor. Hadi daha fazla söz uzatmadan işin mutfağına gidelim ve kodlarımızı yazmaya başlayalım.